Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. CHP'li Enis Berberoğlu milletvekilliğine geri döndü, rüldü. Anayasa Mahkememiz tarafından hak ihlali var gerekçesiyle. Peki bu Enis Berberoğlu, bu CHP'li Enis Berberoğlu neden milletvekilliği düşürülmüştü bunun? Çünkü vatan haini Can Dündar'la birlikte MİT tırları kumpasını kurmak, belgeleri Can Dündar'a vererek uluslararası kamuoyuna yanlış bilgi vererek Türkiye'yi zora sokmak nedeniyle. Hani vatan haini diyoruz böyle işte Can Dündar'a vesaire. Bunlar böyle kolay söylenmiyor. Bunların bir anlamı var. Bunlar çok ağır ifadeler. Bunları boşuna söylemiyoruz. Bunların altını doldurmadığımız zaman vebale gireriz. Ama o kadar hak ediyorlar ki bu lafları. O kadar hak ediyorlar ki. Bakın bu MİT tırları kumpası çok büyük bir olay. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bizim kendi kardeşlerimize yardım için gönderdiğimiz, bunları gizli gizli gönderiyoruz elbette. Uluslararası camia biliyorsunuz az çok uluslararası ilişkilerden anlayan herkes bilir. Oraya yardım gönderiyoruz. Bunu sanki terör örgütlerine gönderiyormuş gibi lanse ediyorlar. Biliyorsunuz Can Dündar Cumhuriyet Gazetesi, o Cumhuriyet Gazete artık o çıkardığı paçavra manşetle kalkıp Türkiye'yi işte teröristlere silah gönderiyor, gizli gizli silah gönderiyor diyerek bizim kardeşlerimize yardımımızı bu şekilde uluslararası alana taşıyor ve bu belgeleri de o Enis Berberoğlu, o USB'si vesaire çıkartıyor ama nasıl hak ihlali oluyor? 252 şehidimizin hak ihlali nerede? Onların hakkı yok mu? Onların kanı nerede? İşte çıkartıyorlar, kalkıp bunu uluslararası, ha ne olacak canım işte bir manşet atılmış. Heyhat! Türkiye'yi o kadar zora sokmaya çalışıyorlardı ki Türkiye tazminat ödesin. Cumhurbaşkanımız milli iradenin tecellisi Erdoğan Lahey'de yargılanması. Lahey'de yargılanma ne demek? Görev mörev düşürmeye geçtim. Hapishane çukuru, Allah korusun. Mısır'da biliyorsunuz. Mısır'da Sisi Mursi'ye mahkeme salonunda Mursi'yi öldürmüştü. Oraya bir süs vererek ta buna kadar tezgah kurmuşlardı. İşte bu yüzden vatan haini diyoruz. Hem de dolu dolu. Hissedin bir ya. Bunlar gerçi 17-25 Aralıklar, MİT, Hakan Fidan'ın içeri alınması vesaire. O kadar çok denediler ki, o kadar çok oyun oynuyorlar ki ülkemiz üzerinde. Tabii şimdi seviniyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu hak yerini buldu. Ha bir de komik bir tarafı var bu işin. Hani ne diyorlardı? Hukuk Cumhurbaşkanı'nın elinde, bütün şey Cumhurbaşkanı atıyor anayasayı vesaire. Ulan her şey Cumhurbaşkanı elinde olsa bu kadar bariz, bu kadar bariz bir suçlu kalkıp hak ihlaliyle kalkıp milletvekiline geri gelir miydi? Ya bu taraftan da işte full yalancılık. Bunlara mitomen hastalığı deniyor ya, sürekli yalan söyleme hastalığı. Bir taraftan da grup başkan vekili o meşhur Hükümet dünyanın en iyi işini bile yapsa biz onları alkışlamayız diyen Engin Altay var ya, CHP'nin grup başkan vekili. Bu kafadaki. Normalde biri böyle bir laf etse ben açık söyleyeyim geri zekalı salak falan derim. Çok açık söyleyeyim. Biri benim arkadaşım diyeyim hani şey olsun. Böyle bir laf etse <laughs> sen mal mısın derim. Dünyanın en iyi işini yapsa yani vatana millete hizmet etse mi? Evet, dünyanın en iyi işlerinden biri vatana millete ümmete hizmet. Yok, alkışlamayız. İşte bu kafa. Anladınız mı? Ha. Bu da diyor ki adalet yerini buldu. Bunun yanında bir şey daha söylüyor. Ne diyor biliyor musunuz? Daha HDP'li iki milletvekili var kurtulması gereken. Kim onlar? Leyla Güven. PKK'lı, açık açık söylüyor. PKK'lı kadın. PKK'lı. Türkiye ile savaşa girmesi gerekiyor PKK'nın. Eğer işte düzgün bir barış olmazsa PKK saldıracak, edecek, saldırması gerekir. Bunları söyleyen birisi ya. Açık açık söylüyorum bakın. Zaten açık yazarsanız Leyla Güven diye 1000 tane çıkar. Bir diğer taraftan Musa Farisoğulları. 10 sene silahlı terör örgütüne üye olma. Yani PKK üyeliğinden hapis alan bunların da geri gelmesi, bunların da hakkının teslim edilmesi lazım diyor. Ağzına şehitlerin adını alma be adam. Ha, tweet atması kolay. Arkandaki grup başkanları da hemen şehidimiz var. Kayseri'de şehidimiz var. Trabzon'da şehit. Bunları yaz. Ama kalkıp o şehit edenleri destekleyen, hatta bizzat üyesi olanları milletvekilliği geri dönsün. Kravatlı vekilliğe de geri dönsünler de. Kendi genel başkanları da zaten YPG'ye terör örgütü demiyor diye artık ağzıma pelesenk oldu. Binlerce defa söylüyorum. Ya CHP'li izleyen, CHP'li, İYİ Parti, Millet İttifaklı vesaire neyse varsa bak bunlarla nasıl yol yürünür ya Allah aşkına. Ben bunları söylediğim zaman beni bir tarafa itiyorlar. Ben burada diyorum büyük güçlü Türkiye diyorum, AK Partilisin diyorlar. <laughs> Ulan büyük güçlü Türkiye istiyorum. Kendi itiyoruz. Terör örgütleri dediğim zaman, bunlarla iş tutanlar dediğim zaman direkt akla gelen parti. Sen düşün bakalım bunlar nasıl geliyor? Ha, duman olmayan yerden hani ateş olmayan yerden pardon duman çıkmaz deniyor ya. Oh, içimiz yanıyor dostlar, içimiz yanıyor. Anlatıyoruz, biliyoruz bu gerçekleri ama bir taraftan bunlara inanan milyonlarca, milyon, özellikle gençler böyle marjinal gözükmek için muhaliflik daha cezbedici gençler tarafından. Böyle kanıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu ne diyordu?
Önce şunu hiç kimse unutmasın.
Dostlarımızla birlikte iktidar olacağız. Hem de ilk seçimde. Söz veriyorum, söz veriyorum.
Önümüzdeki ilk seçimlerde dostlarımızla birlikte
Biliyorsunuz bu bir sürü namus sözü. Bunun için söz, yemin falan hiç önemli değil. İnsanda inanç herhalde bu inanç değerleri olması gerekiyor ki bir sözlerin bir anlamı olsun. Bir yerde namus sözü veriyordu ya. İşçiler için söz veriyorum diye namus sözü veriyordu. Eğer çıkartılırsa diye çıkartıldı. Yani öyle çıkartıldığı zaman namussuz olması herhalde. Bilmiyorum yani, öyle söylüyordu. Ben demiyorum. O söyledi. Ben demedim. O dedi, çıkartıldı. Biliyorsunuz var zaten. Ne diyordu? İktidara geleceğiz diyor. Bunu ne zaman söyledi düşünüyoruz? Biden'ın o açıklamaları Türkiye'de gündem olduğu zaman hangi açıklamaları? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı, Erdoğan hükümetine karşı muhalifleri destekleyeceğiz, muhalefet destekleyeceğiz, onlar iktidara gelmesi gerekiyor diye açıklama yaptığı zaman. Bunu emperyalist Amerika söylüyor. Zaten oradan Amerika bizim iyiliğimizi ister mi diye düşünse, hadi onu da geçtim. Herhalde dostları dediği bunlardı diye anlaşılıyor değil mi? İşte Engin Özkoç o dostları açıklıyor.
O dostlar açıklıyor. Birazdan ona geleceğim. Sonra hatta şöyle yapalım. Önce Muharrem İnce'nin bir konuşmasını vereyim. Amerika'dan medet umanlar diye açıklaması vardı istifa ederken. Buyurun o konuşmayı, çok yerinde bir konuşma. Ona bakalım. Ama ondan önce sizlerden ricam, lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bakın bu önemli. Lütfen zil ikonuna da basın ki oradan tüm işaretlerin videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Katıl butonundan da kanalımıza destek olursanız naçizane kanalımızın gelişmesine destek olursunuz. Bu gerçekten önemli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi Muharrem İnce'nin açıklaması, ardından bakın Engin Özkoç o dostlarımız dediği kimlermiş onu açıklıyor.
Ortada ilke yoktur, değer yoktur, duruş yoktur, liyakat yoktur, emeğe saygı yoktur. Atatürk'ün emaneti kalmamıştır. Ortada bir tabela vardır sadece. Şimdi kimlerle yolumu ayırıyorum? Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nden demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum. Atatürk'e kefere diyenleri yönetici yapanlarla yolumu ayırıyorum. Mustafa Kemal deyip Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum. Ben askeri değilim, yoldaşıyım diyenlerle yolumu ayırıyorum. Sen kimsin de yoldaşı oluyorsun? Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da var mıydın da yoldaşısın? İsmet Paşa yoldaşıdır, sen askerisin. Bu kadar basit. Grup Başkan Vekilliği seçimini bile kaldırıp atamaya getiren bu yönetimle, bu arkadaşlarla yollarımı ayırıyorum. CHP aday yapmayınca başka partiden gidip aday olup bugün CHP'yi yönetenlerle yolumu ayırıyorum. 50 yıl CHP'ye küfredip bugün sahte CHP'li olanlarla yolumu ayırıyorum. Geçmişte CHP aleyhine miting düzenleyip bugün CHP'de yönetici olanlarla yolumu ayırıyorum. FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla yolumu ayırıyorum. Ne işimiz var Libya'da deyip mavi vatanı kavrayamayanlarla yolumu ayırıyorum. Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım etti diyenlerle yolumu ayırıyorum. Bu yönetimin değersizleştirdiği ilkeleri yaşatmak için bu arkadaşlardan ayrılıyorum.
Bunu CHP'nin en önemli isimlerinden, CHP'nin ülkeyi yönetmeye talip ettiği isim. Cumhurbaşkanı adayı diye CHP'nin. Bu söylüyor yani. Herhalde doğru olması gerekiyor. Çünkü bu adam Türkiye yönetmesi için hani adamı Cumhurbaşkanı adayı yapıyorlar ya, doğru söylemesi gerekmez mi? Ve söylüyor işte Amerika'dan medet umanlar diye CHP'den bahsediyor. Engin Özkoç açık açık da söylüyor zaten. Bizim dostumuz diyor HDP, HDP dediğinde emperyalistlerden işte silahlar alan, bilmem güçler alan, oraya terör devleti kurması gereken, yani Amerika dolaylı yoldan. <laughs> Bakın nasıl söylemiş, belgeli olsun görün. O HDP dedi de dolaylı yoldan PKK.
Dostlarımızla beraber iktidar olacağız dediğim zaman bazı çevreler çıldırıyorlar. Dostlarımızla beraber Allah'ın izniyle iktidar olacağız.
Dostlarımızı açayım. Birlikte yol yürüdüğümüz siyasi partiler.
Kim efendim onlar?
Bunlar Saadet Partisi. Tamam mı? Ondan sonra İyi Parti.
Bizi destekleyen HDP dahil diğer tüm siyasi partiler.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
PKK'nın öyle bir gücü var ki PKK sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Biz sırtımızı nereye yaslıyoruz biliyor musunuz? Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz.
Ey oradaki çeteler! Siz Mustafa Kemal'in askeri değil generali olsanız ne yazar it sürüleri it.
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz.
Şimdi kaçma tehlikesi yoksa, delil karartma endişesi yoksa insanların tutuklu olarak yargılanmasının bir kere kavramsal olarak yanlış olduğunu hep beraber kabul etmek zorundayız.
What I think we should be doing is taking a very different approach to him now. We can support those elements of the Turkish leadership that still exist and get more from them and embolden them to be able to take on and defeat Erdogan, not by a coup, not by a coup, but by the electoral process.
Dostlarımızla beraber iktidar olacağız dediğim zaman
Birlikte yol yürüdüğümüz siyasi partiler.
Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Yanlış olduğunu hep beraber kabul etmek zorundayız.
Ya bakın ben bazen ne bileyim sert ifadeler kullanıyor olabilirim. Bazen heyecanlanıyor olabilirim. Bu tarz konularda sinirleniyor olabilirim. Çünkü burada samimi bir şekilde benim önümde bir şey yok. Ben olduğu gibi konuşuyorum burada. Yani gündemde bunlar var. Bunları aktarmam lazım. Bunlar önemli diyorum. Buraya çıkıyorum. Analiz ediyorum. Okuyorum günde saatlerce. Kendi analizlerimi burada aktarıyorum. Biliyorsunuz zaten. Beni sevmeyenler olabilir. Eyvallah. Başımla gözümle beraber. Ama gözünü seveyim bak. Dost dediği HDP be. Ya bir HDP ya. Ya HDP ya. <laughs> Ya HDP ya. Ya bebek katilleri ya. Bir varın düşünün, değerlendirin be canlarım, dostlarım. Hani bu vatan millet diyor. Aynı görüşlerde olmayabiliriz. Bu ülkede ne muhalifler geçti. Bir sürüler, bir sürü insanlar. Ama ya bu ülkenin yerlisi olmak başka bir şey ya. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Allah razı olsun. Lütfen bu gerçekler daha çok kişiye ulaşsın diye paylaşın. VIP gruplarınızda, işte sosyal medya gruplarınızda, Twitter, Instagram, Facebook lütfen rica ediyorum paylaşın ki iki kişi bile etkilense düşünün bir sürü binlerce kişi paylaştığı zaman 10 kişi oradan, 20 kişi buradan bir etki oluşuyor. O yüzden rica ediyorum bunu. Lütfen paylaşın Facebook, Twitter nereden olursa. Efendim katıl butonlarına lütfen kanalımıza destek olun. Durumu olanlar için söylüyorum. Ben katıl özel bir şeyler yapmıyorum. Çünkü durumu olmayanlar olabilir vesaire. Birçoğu onu yapıyor. Hem de büyük şirket sahipleri vesaire böyle haber siteleri olanlar. Ben yapmıyorum çünkü özellikle gençlere de ulaşsın istiyorum. Ama durum olan biraz da özellikle büyüklerimize destek olursa kanalımız daha çok gelişir. Birkaç kanal daha inşallah büyütmeye çalışıyoruz biliyorsunuz. Onlara da arkadaşlarımıza bize destek olmuş oluruz sizler sayesinde.
Efendim aşağıdan abone olup zil ikonundan bildirimi açmayı lütfen unutmayın. melihesatacil@gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk vesaire kurabilirsiniz. melihesatacil, @melihesatacil'den de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Video fikirlerinizi vesaire yazabilirsiniz. Orada da inşallah güçlü olalım. Evet, Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz.